Evet arkadaşlar, e, Zoom beni patlattı bu akşam. Ne oldu anlamadım. Ben de şöyle bir canlı yayında e, Tarih ÖABT'de o zaman iyi akşamlar, hoşam, hoş geldiniz. Tarih ÖABT'de bari dedim ki e, <laughs> şeyde e, YouTube'da biraz konuşmuş olalım en azından. E, neyden bahsediyorum? Osmanlı Devleti'nde e, kültür medeniyetten bahsediyorum arkadaşlar. E, kültür medeniyette Osmanlı padişahının işte e, çeşitli hanedan üyelerinden bahsediyoruz aynı zamanda. Padişahın annelerine biliyorsunuz ki Valide Sultan adı veriliyor. E, çocuk sahibi olan eşine ise Haseki adı veriliyor arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz. Hürrem Sultan'ı da buraya fotoğrafa koymuş olduk aynı zamanda. Padişahların erkek çocuklarına ise şehzade veya çelebi gibi ünvanlar verilmiş. Kız çocuklarına ise sultan adı verilmiş. Hatırlayalım hemen. Cem Sultan. Cem Sultan demelerinin sebebi onu aslında aynı zamanda bir küçümseme e, durumu söz konusu. Biliyorsunuz ki hiçbir padişah veya şehzade sultan ünvanını kullanmamış arkadaşlar. Sadece Cem Sultan'a e, bu yazılarda, mektuplarda sultan adı verilerek e, ona bir hanım e, şey tavrı sergilenmiş aslına bakarsanız. E, bununla beraber e, şehzadeler özel eğitimden geçiyorlar tabii ki. Bunlar için e, Şehzadegan Mektebi kuruluyor. E, Şehzadegan Mektebi bizzat e, şeyde Ender şeyin içerisinde, Topkapı Sarayı'nın içerisinde yer almakta. E, on dört yaş ile yirmi bir yaş arasında e, şehzadeler arkadaşlar buralara eğitime gidiyorlar. Ve e, sancağa çıkmadan önce Saray içerisinde aldıkları eğitime de Şehzadegan Mektebi adı veriliyor arkadaşlar. Daha sonra lalalarıyla birlikte e, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ata, e, e, Ataman İnaç adı veriliyordu. Türk İslam devletlerinde ise Atabey adı veriliyordu biliyorsunuz. Lalalarıyla birlikte aynı zamanda şehzadeler sancaklarına gidiyorlar. E, lalalar kendilerine ait devlet kuramazlar ama şehzadeler, e, şeyler, e, atabeyler kendilerine ait devlet kurabilirler. Böyle bir özellikleri var aynı zamanda. Birinci Ahmet döneminde ise artık kafes usulü getiriliyor. Şöyle söyleyeyim. Üçüncü Mehmet'le birlikte şehzadelerin e, şeylere gitmeleri, sancaklara gitmeleri yasaklanıyor. E, ve artık bir saray hayatı başlıyor. Birinci Ahmet döneminde ise o çok genç yaşta tahta geçmiş zaten. on dörtler padişahı olarak biliyoruz. E, on dördüncü padişahımız on dört yıl tahtta kalmış. E, böyle bir özelliği var e, ve on dört yaşında tahta çıkmış ve tahta çıktığında da e, kendisinden sonra bir şehzade bırakamamış tabii geri. E, böyle olunca da Şehzade Mustafa, anneleri ayrı babaları bir olan e, Şehzade Mustafa'yı öldürememiş. Bu yüzden de demiş ki ya demiş sizle mi uğraşacağım, Ekber ve Erşet, yani en yaşlı en tecrübeli olan kişi tahta geçsin demiş. Ama işte bundan sonra işler karışıyor. Akıllısı delisi tahta geçiyor arkadaşlar. Şehzade Ah- e, Mustafa, e, birinci Mustafa e, doğuştan akıl sağlığı bozuk bir şehzade. Ancak birinci Ahmet'in Ekber ve Erşet uygulaması dolayısıyla kardeş katlinden kurtuluyor. Sonrasında e, bu birinci Mustafa'nın annesi e, Yeniçeri ağalarıyla işbirliği yaparak oğlunu tahta çıkarmak istiyor. Bunun haberini alan birinci Ahmet ise e, birinci Mustafa'nın kellesini alıyor ve e, bundan sonra Mustafa'yı da öldürmüyor tabii ama diyor ki bundan böyle hiçbir hükümdar e, saray dışarısına padişahın izni olmadan asla çıkamaz. Buna da biz ne diyoruz? Kafes usulü ismini veriyoruz arkadaşlar. Evet, Osmanlı Devleti'nde başlıca sancak merkezleri var aynı zamanda. Bunlar e, özellikle şimdi iki özelliği var. Bunlardan birisi, bunların hepsi e, diğer düşman, yani gayrimüslim düşman devletlere e, karşı korunaklı olması. İçinde yaşayan e, şehirlerden birisinde yaşayanınız varsa veya görmüş olanınız varsa işte Manisa, Kütahya, e, işte Amasya, Trabzon, Antalya, bunlar hep dağ içi olan bölgeler. E, bu yüzden de şehzadenin güvenliği açısından önemli yerler. Bununla beraber aynı zamanda e, eski beylik merkezleri, örneğin Saruhanoğullarından Manisa, e, işte şeyden Germiyanoğullarından Kütahya, Karamanoğullarından Konya, e, işte Cenevizlilerden Amasya, Pontus Rum Devleti'nden Trabzon e, gibi e, beyliklerin tekrar kurulmasını önlemek amacıyla oluşturulmuş olan e, bunlar arkadaşlar e, sancak merkezleri. En önemli, en büyük sancak merkezi şüphesiz ki Manisa sancak e, sancağıdır. Manisa'ya genelde en büyük şehzade gider ve buraya giden şehzade artık bundan sonra arkadaşlar e, buradan payitahta çıkacaktır diye düşünür ama Fatih'in kanunnamesine göre en iyi olan kazanır biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, şey Simyacı hocam, kimyanın krallarından bir tanesi Sebahattin hocam, hoş geldiniz. Ee, dediğimiz gibi bu e, sancaklara, özellikle Manisa sancağına çıkan şehzade artık bu saatten sonra ne demek bu? Buradan şehzadeden padişah olacak demek. Ama işler karışabiliyor. Örnek verelim hemen. Sultan ikinci. Bayezid'in gözdesi olan bir e, Ahmet, Şehzade Ahmet Manisa sancağındaydı. Ama Selim ise e, Trabzon sancağındaydı. Fakat Yavuz Sultan Selim biliyorsunuz ki abisini falan ekarte ederek tahta geçebildi. Yani Manisa sancağı evet şehzadelerin en güçlü sancağı olarak görülse de e, bazen kader fake atabiliyor arkadaşlar. Böyle de düşünebiliriz. Bununla beraber Osmanlı Devleti'nin başkentlerinde e, kuruluş döneminde biliyorsunuz ki Söğüt, Domaniç e, gibi bölgeler Anadolu Selçuklu Devleti tarafından Osmanlı Devleti Çubukoğulları'nın sınırlarına yerleştirilmişler. Fakat zamanla Karacahisar, Kulacahisar'ın alınması bir merkez olarak kullanılmış. Bununla beraber bin üç yüz yirmi altıda Bursa'nın alınması Osmanlı Devleti'nin ilk e, nasıl diyelim resmi başkenti olmuş. bin üç yüz otuz yedide İznik'in alınması ise Osmanlı Devleti'nin e, ikinci başkenti. Yani resmi başkent olmasa da aslında ikinci bir e, şey olarak, merkez olarak kullanılmış. Çünkü hem Bursa hem de İznik e, Bizans'tan alınıyor. Ve Bizans'tan alınan bu şehirler arkadaşlar özellikle İpek ticaret yolu adına oldukça önemli yerler ve Os- e, Osmanlı'nın buraları ele geçirmesi demek e, Bizans'a büyük bir e, darbe vurması anlamına geliyor. E, bununla beraber bu merkezlerin haricinde tabii ki İstanbul en sonunda alındığında bin dört yüz elli üçte e, Dersaadet Payitaht, asitane gibi isimlerle arkadaşlar resmi evraklarda kullanılacak. Tabii ki Osmanlı Devleti çeşitli başkentler vesaire yaptıklarında aynı zamanda ne yapacaklar? Tabii ki e, bu başkentlerine saraylar yapacaklar. İlk sarayımız Bey Sarayı arkadaşlar. Bursa'da Orhan Gazi döneminde yapılmış. İsmi Bey Sarayı'dır. Osmanlı'nın ilk sarayıdır. İkinci saray Edirne Sarayı'dır. Sultan birinci Murat bin üç yüz altmış ikide Edirne'yi Sazlıdere Savaşı'yla kazanır. Daha sonra Sırpsındığı Savaşı'yla da başkent ilan eder. Ve Edirne'de bir saray inşa ettirir. İstanbul'un fethinden sonra Topkapı Sarayı'nın öncesinde hemen böyle bir mini saray yapılır ki biz buna Saray-ı Atika adı veririz. Topkapı Sarayı yapıldıktan sonra Saray-ı Atika eski saray olarak adlandırılır. Yani hem Edirne Sarayı'na hem de e, İstanbul'da Topkapı'daki e, Saray-ı Atika'ya eski saray olarak isimlendirilmiştir arkadaşlar. Edirne Sarayı günümüze kadar maalesef ki gelmemiş. Şu an sadece Edirne Sarayı'nın mutfağı bulunmakta. Ee, Edirne Sarayı arkadaşlar Balkan Savaşları sırasında Osmanlı Devleti e, cephanesi ele geçmesin diye, Bulgarlar tarafından ele geçmesin diye e, cephane buraya dolduruluyor ve Edirne Sarayı bizzat havaya uçuruluyor. Şu an günümüzde sadece mutfağı bulunmakta ama restorasyon çalışmaları e, devam etmekte. Yine e, Edirne'de dördüncü Mehmet tarafından yapılmış olan Avcı Köşkü bulunmakta. Biliyorsunuz Avcı Mehmet olarak da bilinir kendisi aynı zamanda. Tavuk Ormanı diye geçer Edirne'de. E, yani e, avlanılabilecek kuşların aslında bulunduğu yerdir gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Topkapı Sarayı klasik dönemde yapılan Osmanlı Devleti'nde klasik dönemde inşa edilen son saraydır. Ardından Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyıl itibariyle ee, nasıl diyeyim size, Batı'nın etkisiyle, Batı'nın üstünlüğünü kabul ederek Batı tarzında, yani gösterişli, varaklı, altın çeşmeli, altın klozetli falan böyle e, saraylar inşa etmeye başlarlar. Ve bu sarayların ilki üçüncü Selim döneminde on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru Yıldız Sarayı arkadaşlar inşa edilmiştir. Bizzat kendi annesi için inşa ettirdiği bir saraydır. Fakat Yıldız Sarayı'nı asıl önemli yapan ise Sultan ikinci Abdülhamit döneminde Yıldız Sarayı'na kadar arkadaşlar bütün bu Bursa, Edirne, Topkapı, özellikle Topkapı Sarayı en uzun süre devletin yönetim merkezi olarak kullanılan saraydır. Yıldız Sarayı ise ikinci Abdülhamit dönemi itibariyle Devlet merkezi olarak kullanılmış. Aynı zamanda bu yüzden e, ikinci. Abdülhamit dönemine Yıldız dönemi, yaptığı ıslahatlara Yıldız ıslahatları, kendisini koruyan özel orduya Yıldız orduları gibi isimler verilmiştir aynı zamanda. Sultan Abdülmecit zamanına geldiğimizde on dokuzuncu yüzyılda Dolmabahçe Sarayı e, inşa ediliyor arkadaşlar. O da yine barok ve rokoko tarzında, batı tarzında yapılan saraylardan bir tanesidir. E, ardından Sultan Abdülaziz döneminde Çırağan ve Beylerbeyi sarayları yapılır arkadaşlar. Bu e, saraylar batı tarzında inşa edilmiş saraylardır. Bursa'daki Bey Sarayı, Edirne'deki Eski Saray ve Topkapı Sarayı Osmanlı klasik mimari özelliklerini gösterirler. Diğer geriye kalan Yıldız, Dolmabahçe, Çırağan ve Beylerbeyi sarayları ise Batı tarzında yapılmış on sekizinci yüzyıl özellikli olan e, saraylardır arkadaşlar. Evet, bundan sonra artık saraylarla ilgili ayrıntılı bilgiyi vereceğim. Fakat bu yayını arkadaşlar açıkçası deneme amaçlı açtım. Hiç kimseye de haber vermeden. E, Zoom'umda bir bozukluk oldu. <laughs> Dedim bakalım acaba burası çalışıyor mu? Hatta başlığımda da inkılap tarihi <laughs> var. E, en azından olup olmayacağını böyle bir deneme amaçlı bir e, şeydi. Canlı yayındı. E, geldiğiniz için teşekkür ederim. Bu akşamlık kısa sürecek ama e, bundan sonra artık size duyurarak e, konu anlatımlarına devam edeceğim. Bu akşamlık şimdilik katıldığınız için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. E, elinize sağlık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bakalım e, başlattığım gibi bitirebilecek miyim? Bakacağız.